Yengem Tekeli ile evlenmeye karar vermedi mi?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Pekala böyle bir şey yapmış olabilir.
Şimdi ekranda gördüğünüz gibi e, Among Us oynayacağız.
Bu mevzu için fazla ileri gitmez diye düşünüyorum.
Oynuyoruz yani. Daha doğrusu şöyle adama vereyim rastgele.
Daha büyük bir şey olması lazım.
Impostor olamadım.
Hem annem Tekeli bu mevzuyu konuşmak için harabelere niye gitsin ki?
E kim çağırdı o zaman onu oraya?
Olamadım yani. Olamadım diye böyle bekliyorum.
Bilmiyorum Şermin.
Kuzenim oynuyor.
Düşünüp duruyorum. Nereye gitti?
Kuzenim de şey ama telefonun sesini açmadım.
Kim?
Bakın arkadaşlar, kuzenim şu yeşilli olan.
Patlayacağım.
Gel benimle. Gel benimle. Yeşilli olan arkadaşlar.
Benim kulağım her şeye açık Demir.
Kuzenim Enes.
Ben bu konuyla ilgili bir şey duyduğum anda derhal gelip sana söyleyeceğim.
Ha. Gel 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 buradan.
Sağ ol Şermin. Memnun oldum.
Arkadaşlar reaktör reaktörü kapattılar.
Ne demek Demircim?
Arkadaşlar reaktörü kapattılar. Reaktör kilitlendi, kapattılar reaktörü. Öldüm arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Züleyha.
Enes de girdi. Şöyle.
Gelebilir miyim canım?
Tamam. Telefon hevesinizi alıyoruz. Dur oynayın.
Arkadaşlar şu anda bilmediğim. Yok, navigasyona gidecektim ben.
Bak hiçbir şey söylemeyeceğim.
Bilmediğim diyor. Haritayı zaten ezbere biliyorum. Gezdikçe dolaştıkça. Ha bak navigasyon burası.
Sadece bir tek şey söyleyeceğim.
Şurada da bir görevim var.
Omzum senin.
bir iki üç dört.
İçinden nasıl geliyorsa, içinden nasıl geliyorsa kana kana ağla.
Şurada değil miydi? Yaptım mı? Kafeteryada bir görevim var arkadaş.
Omzum senin Züleyha.
Sıç oğlum. Sıç paşam sıç.
İlk önce şunu yapayım. Download.
Sıç.
Upload. Download.
Şu anda niçin ağlıyorsun bilmiyorum.
Arkadaşlar download'dayız.
Ağladığın her neyse geçecek.
Şurada da bir görev var. Evet. Bu ne?
Seni ağlatan her neyse geçecek Züleyha.
Hı, bundan mı?
Bu dünyada sonsuza kadar süren hiçbir acı yok ki.
iki üç
Bu da geçecek.
dört.
Sağ ol.
Her yerde sarı şey var. Ceset ceset var, ceset var arkadaşlar.
Sevda'ya da çok üzülüyorum bu arada. Yani linç etmeye kalkmışlar kadını, yazık.
Maalesef.
Enes ölmüş. Enes'in cesedini mi buldu?
Ama bu hususta benim de kabahatim büyük.
Demek ki ya beni niye oyluyorsun? Şimdi katili göreceğim ben aradan.
Annemi katil diye suçladıklarında yalnız bıraktım.
Ben öldüm, ben öldüm yani ben.
Sessiz kaldım.
Hani niye beni attınız ki?
Ama telafi ettin Demirciğim.
Ben not the imposter'ım.
E, aldın konağa getirdin, sahip çıktın.
Imposter değil. Bak al al. Gördün mü? Ebra Deniz.
Nasıl şimdi? Daha iyi mi?
Ebrar Deniz. Ebar Deniz, Ebar. Ebar Deniz de Ebar Deniz.
Züleyha Hanım neyse toparladı biraz. Ama çok korkmuş tabii.
Tabii canım, korkmaz mı? Yani camının çerçevesini indirmişler kadın.
Hayat ne tuhaf demiş Şermin.
Evet.
Crewmate.
Annem ölmeden Sevda abla yüzünden aramızdan çıkmıştı.
Dravmate.
Ama Allah'a çok şükür.
Sıfır ikideyiz.
Bu konuda ilerlettik onunla.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş,
Yengem kabullendi mi Sevda'yı?
Yani Sevda ablayı değil ama
altı. Şöyle, şöyle.
en azından babamın vasiyetini anladı.
Tamam. Bu bitti.
Yani ben de arada kaldım.
Sıfır ikideki görev bitti. Nerede?
Bir yanda babamın vasiyeti, bir yanda annemin üzüntüsü, bir yanda Sevda abla.
Admin, reaktör, med. O medbay'daki görev çok kolay.
Evet.
Arkadaşlar.
Zor Demirciğim, çok zor.
Şu andan.
Çok zor.
Hah, şurada. Bir, iki, üç.
Herkes sanıyor ki başından beri Sevda ablaya ben destek oldum.
Kim emergency'ye bastı?
Tamam, maddi olarak ben destek oldum ama manevi olarak o bana destek oldu.
Enes sen niye bastın emergency'ye?
Biliyorsun annem benim için canını verirdi.
Enes.
Biliyorum.
Canım benim. Her zaman dağ gibi arkamdaydı.
Niye?
Ama bazı konularda da ketumdu. Mesela beni hiç güçsüz görmek istemezdi. Hep dimdik olmamı isterdi. Ama hayatta öyle değil.
Tın.
Bazen omzunun düştüğü bir an geliyor. İşte o anlarda hep Sevda ablaya gittim. Derdimi hep ona anlattım. O da benimle sakin sakin konuştu.
Bence Enes'ten şüpheleniyorum ben.
Hep beni sakinleştirdi.
Enes'e verdiler.
Tabii aramızdaki münasebeti annem bilmiyor.
Enes çok şüpheli davrandı.
Öğrenmeyecek de söyleyemedim.
Enes was not the imposter.
Yengem hakkaniyetli kadındı.
Imposter değilmiş.
Yani muhtaç bir kadına destek olmanı isterdi senin. Bence böyle düşündü.
Abi bana, bana gelme, bana gelme ya.
Öyle öyle.
Bana gelme, imposter olduğunu biliyorum.
Şermin,
Gelme bana, ben saklanacağım.
senden Sevda ablaya sahip çıkmanı rica ediyorum. Madem aynı kandanız, madem eskisi gibi kardeş olacağız.
Bu görev.
Sen de bir Yaman olarak Sevda ablanın yanında olduğunu göster herkese. Senden ricam bu.
Tabii Demirciğim, tabii ki gösteririm. Senin için kıymetli olması kafi zaten. Ben elimden ne geliyorsa yaparım. Ondan hiç şüphen olmasın, merak etme.
Sağ ol.
Ama sen de bu Behice yılanının yaptıklarını yanına bırakmayacaksın.
Hayır ya, beni öldürme ya.
Züleyha'dan önce ben gücenirim sana, tamam mı?
Merak etme. Her şeyin bir zamanı var. Onun da zamanı gelecek. Kartal'ın ne düşünüyorum biliyor musun sen?
Penandes, Penandes.
Annem ölmeden önce kafam estiği gibi davranıyordum.
Penandes imposter.
Başlangıcını sonunu düşünmüyordum hiçbir şeyin.
Penandes, Penandes, Penandes.
Meğer o beni durduracak değilmiş. Cesaretim ondan. Ama şimdi o gitti. Artık sorumluluğum daha büyük.
Siyah, siyah. Şeysin. Şeysin. Cuma şeysin ama sarı. Sarı. On üçüncü cuma. Maske takayım. Maske.
Gülsene.
Korona var maske. Common.
Sen miydin Saniye? Ay ödüm koptu. Çiçek saadettir. Kokusu da acıya kedere iyi gelir. Züleyha'nın odasına birkaç dal koparmak istedim de. Ne işin var senin burada? Anlamadım. Çık dışarı. Ne diyorsun kızım sen? Çık dışarı çık. Çık dışarı bak. Koluna tut dışarı attım seni. Burası Gürkan'ın hususi yeri. Kimse giremez. Çık dışarı. Sen kim oluyorsun da benimle bu şekilde konuşabiliyorsun bakalım? Ne var?
Yeah, yeah, yeah. Bebela be. Şimdi bu sırayı mı öldürsem, Enes'i mi öldürsem?
Benimle. Ulan sen aklıma mukayyet ol. Aklını kaçıracağım. Züleyha sana acıdı.
Bu sırayı.
Geldi seni bu konağa koydu.
Bu sıra Bursa o, Bursa.
Gürkan'ın yerine alacağım sana.
Bu sıra değil o.
Kızım kimsin sen?
O Bursa, bu sıra değil o.
Hangi sıfatla benimle bu şekilde konuşabiliyorsun?
O Bursa ya, Bursa, Bursa değil.
Konağın on beş yıllık saniyesi sıfatıyla konuşuyorum. Kendine kıymet biçme.
Ben de bunu yapayım. He diyeyim.
Kapı orada. Benim kıymetimi biçmiyorum geçti.
Şöyle.
Sen kim oluyorsun da bana had bildirmeye kalkıyorsun bakayım? Fatma'nın çok kanı var arkadaşım. Çok. Ama en fazla iki üç hafta sürer.
Ben.
Bu kadın öyle olmadı. Asıl sen kendine dikkat edeceksin. Sen. Ne demeye getiriyorsun sen? Hı? Açık konuş açık. Açık konuş, apaçık konuş benimle. Arkamda Züleyha var diye kendine bir şey sanma.
Züleyha mı? Benim arkamda Demir Yaman var. Kapı gibi Demir Yaman var benim arkamda. Eğer bana kıymet vermeseydi, yirmi küsur senedir beni başımın üstünde taşır mıydı? Taşımazdı. Değil mi? Ama seni anlıyorum ben. Haklısın. Hünkâr'a çok bağlıydın. Ama alış. Çünkü ben buradayım. Kıymetimi ölçmeye de sakın kalkma. Yoksa çok pişman olursun Saniye. Hadi. Hadi. İşine gücüne bak. Çık dışarı. yirmi senedir başına taş yapışmış. Yazıklar olsun sana Demir Bey. Anamın gözümün yaşını aldın, yıkadın, geldin başımıza koydun. Yazıklar olsun sana, bütün ümitler aramızda kum olsun. Bütün ümitler aramızda kum olsun. Neredesin sen? Bütün gün hangi ağacın altına serip yattın gene? Ben bütün gün kapı kapı dolaşıp seni mi arayacağım? Bütün gün senin peşinden mi koşacağım? Niye adam olmuyorsun Gafur? Niye adam olmuyorsun?
Saniye ne oluyor kız?
Bıktım! Bıktım artık, bıktım. Burama kadar geldi, anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Bütün gün arabanın peşindeyim. Senin arkandan ben niye koşuyorum? Adam olacaksın Gafur! Adam olacaksın!
Arkadaşlar kapatıyorum videoyu, görüşürüz, bay.